Gel Oğuzhan, geleceksin.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada yalnız kurt, bu senin gruptaki, kabul ettim.
Evet.
Sonuçta gruptan bir yani. Sağ.
Kulübümüze gelmeyi unutmayın.
Af. Başkan yardımcısı ettiğini. Evet, lütfen kulübe gelmeyi unutmayın. Oyun adı Brawl Stars. Hmm.
Biraz kulübü göster.
Tamam. Şöyle on iki kişi var. Bu bana hava attı. Şunu ben de hepsini arkadayım bari. Ya da atmayayım.
Tamam hadi. Bugün kutuları biriktirip açacağız.
O Kadik Demir'le. Sana attım. Ee, arkadaşlar Efe bayağı bir gelişmişti. Ve bayağı bir şeydi.
Bu benim.
Bu kupadaydı. Ee, yeni hesap açtı. Ama diğer hesabına girebiliyor. Neyse biz başlayalım.
Hadi.
Ben de yeni başlıyorum. O yüzden bu karakterlerim var. Ne seçsem?
Seç koltuğu.
Tamam, kod seçeyim. Biraz da yükselttik. Bir daha yükselteyim. Şimdi ben de kod seçtim. Hazırız. Savaş topunda arkadaşlar hep şey atıyor. Yani Efe atıyor. Ee! Arkadaşlar kırdım ya. Gireceksen gir. Ya bırakın. Evet arkadaşlar videoya başlıyoruz şu an şu an şu an.
Bir gerizekalı bizi oyaladı arkadaşlar.
Evet, gerizekalı bizi oyaladığı için. Tövbe estağfurullah ya. Onun için bunlar geldi bize gol attılar arkadaşlar. O gerizekalı çok iyi ne olduğunu biliyoruz. Minecraft çekecektik de. Onun da ağzına <laughs> suyu. Neyse.
Sövme, sövme.
Aynen. <gasps> Ne duruyorsun?
Gel.
<coughs> Pe şunları öldür Allah aşkına bak.
<gasps> Can çok az kaldı.
Hayır, hayır, hayır.
Atarsın.
At.
Arkadaşlar kutuları biriktirip açacağız.
Yes.
Onun da videosu gelecek.
Arka atmak isteyenlere en sonda videoda başlarım. Efe'ye gösteririm. Sen de hep sinirlenme işaret koyuyorsun. Arkadaşlar çok güzel oynadım. <laughs> Ve
Arkadaşlar en sonunda kutuları açacağız.
kutu açılımı da yapacağız.
Bunun da videosunu çekeceğiz.
Hı hı.
İnşallah ben o zamana kadar gitmem.
İnşallah. Peş peşe de çekerim, sorun yok.
Hadi hızlı.
Aynen hızlı.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam.
Aile Tamam.
Evet arkadaşlar biz şöyle kutu açılımı falan yap planladık falan. O yüzden videoyu durdurduk.
Duvarlarını kır.
Durdurun. Ölün. Supercell. Arkadaşlar aslında adını şey yapacaktı yani benim gibi şu an. Yani şöyle yani o eski hesabında öyleydi. Ne atıyorsun?
Trickshot.
Gol. Biz hep oynuyorduk içimiz. Hı. Hep atıp duruyordu maşallah Efe'ye. Bu arada bana bir bayağı görev veriyor.
Arkadaşlar lütfen kulübümüze gelin.
Lütfen arkadaşlar.
En sonunda arkadaşlık videosunu da koyacağız.
Zaten sıfır kupa. Evet.
Ne sıfır kupası oğlum.
Sıfır kupaya giriliyor.
Ha doğru. Ve aile dostu herkes gelebilir.
Evet. Ben de şey ben aslında beş bin kupalardaydım.
Arkadaşlar şu an botlarla oynuyoruz. Kupamız az olduğu için. Yoksa bakmayın ustalar geliyor bana.
Aynen. Biz şey oynamıştık arkadaşlar var ya. At. Ben atayım, pas ver. Yeah. <laughs> Sen attın.
Trickshot.
Evet hemen hızlıca o gö Oha. Dur şu an bir görevlerime bakmak zorundayım.
Açma sakın.
Açmayacağım bakalım.
Hadi hadi.
Oha koltla biraz daha görevim lazım.
Seri.
Sen de biriktir.
Ben biriktiriyorum zaten. Ben her zaman böyle yapıyorum.
Sen de
Arkadaşlar bir ara biriktirdim böyle Amber çıktı.
sen de ne çıktıklarını bilmeyecekler.
Bir ara küçük küçük kutudan Amber falan çıktı.
Ama arkadaşlar çıkanları size söyleriz değil mi?
Hani yarışma yaparız en çok kime çıktı. Söyleriz çıkan karakteri. Mesela şey Poco çıktı diyelim.
Sinirim.
Poco çıktı deriz.
Poco. Evet Poco çıktı deriz.
Al sen at.
At at. Ya arkadaşlar ya. Ben böyleyim. Bazen atıyorum. Ben sana demedim mi? Ben atarken sıkma.
Abi Shelly de ne yapıyor?
Ne?
Ha Shelly ne yapıyor?
E koruyor.
Bizde Shelly mi vardı?
Tut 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 tut. Allah boş boşuna sıktım.
Aferin.
Açtım. I, ı, ı. Şili. Bazen
Benim düşman yok et görevim var, onu ben öldüm.
çok affedersin.
<laughs> Olsun gene ben öldüm.
Dın dın dın, üzülmeyin.
Tek attım.
Oh, oh, tek tek attın. At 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 at. Yes be.
Arkadaşlar siz de gelin kupa kasalım.
Aynen. İyi oynarız.
En son ben yan hesabıma geçerim, onun da I D'sini veririm.
Aynen. Dur bir dakika lan.
Okursun.
Asıl ana hesabıma diyecektim.
Duturut ve en son süper atış bu çıkarttı.
Oh maşallah. Bir sürü görev oldu.
Ben en son kulüpteki herkese arkadaşlık isteği attım. Ha, ödül ödül al. Alma. Ha, onları al.
Knockout ne zaman? Hangi kaç kupada geliyor?
Oha, görevlerim var. Savaş topu da bir tane görevim kaldı.
Hadi.
Ya. Altı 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 dokuz dokuz.
Fregot.
O ne geldi? El Primo. Ya üf. Sen niye geliyorsun? En sinir olduğum karakter geliyor ya.
Kim? Primo mu?
Şey, Barley.
Hı.
Ama bize işlemez değil mi?
Aynen botlarla oynadığımız için.
Ama olsun, gene de ben sevmiyorum.
Güm.
Sevmiyorum.
Güm.
Sevmiyorum bu karakteri. Sevmiyorum.
Ya ben atsaydım ya.
Hmm, İkisine de o altta olsun.
Oh. Hep beş yüz gelecek şimdi.
Hızlıca oynuyoruz. Bizler hep böyle arkadaşlar. <laughs> Kenara basıyoruz. Biz direkt hazıra basıyoruz.
İlk önce hazır verme yarışması yapıyoruz.
Aynen. Ben atacağım.
Ne yaptım?
La.
Trick shot at.
Dıttırırın. Bunlar altta uğraşan, uğraşana kadar ben gol attım. Siz iş alsanız ne fayda oğlum? Fayda dedim. Fayda dedim. Ya ha bu deli ya. Deli. Deli. Tamam.
Byron'u var artistik tasdiği oğlum.
Kime?
Oh, bende de Amber var. Kırsana şurayı, üşeniyorum.
Niye?
Üşeniyorum girmeye.
O zaman alır. Ya. <laughs> Ya of of.
Bak tek atacağım. Güm.
Ananı yedik, ana yedik. Koş, bunu da ben atacağım.
Var şunu da öldüreyim de görev vardı.
Bunu da ben atacağım. <laughs> Ya.
Hadi ben temizleyeceğim.
Ya. Temizle şu baldeyden, sinirleniyorum.
Bin tane adam öldürdüm.
Ananı.
At. Kırdım. Onu da aldım.
Ya arkadaşlar benim oyun bir malcık gibi.
Orayı da kırdım. At. Ya.
Oyun gibi mal mal mal. <gasps> Oyun mal diyorsun işte.
Şunu şöyle atamıyorum.
Neyse. <laughs> Bir görev daha tamamlandı. Bak seni döverim. <laughs>
Kafa üşütmüş.
Arkadaşlar bence kutu açalım da. Bugün yaparız. Sen inşallah akşama kadar kalırsın. Niye diyeyim?
Akşam ezanına kadar dururum.
O zaman o biz niye şu hareketi yapıyorsun her zaman? Biri sana bir şey yapmadı.
Seviyorum.
İyi ben de yapayım.
Sen lan ona vuramazsın. Ona vuranı gebertirim. Çünkü o koruyor. Koruyucu. At baby.
Aa, atma gol, gol atma, iyileşme görevim vardı. İyi iyi. Ha, ne yapıyor?
Mallık.
Bak şimdi. Ultim ya ayıya vurdu.
Nasıl atacağım gol? Dıttırırın.
Bak şimdi ultim de olsun.
Tırnağım çıktı lan.
Güm. Güm.
Ben şu an ne olduğunu bilmiyorum ama Barley'in yüzünden ya. İlk golü ben attım.
Oha cana bak.
Hani.
otuz altı.
Geliyorum la. Geliyorum. Geliyorum. Dipsizlik yapıp.
Bakın bak nasıl atacağım.
Dut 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 dut.
Ya! Biri vurmasın bana, iyileşeyim.
Ana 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 ana.
O da o da o da max.
<laughs> Koru.
Güzel tarafıyorsun değil mi?
Atacağım atacağım.
İyileşeyim ben, görevim var.
Bir. Maalesef. Aa, al, oldu mu? Senin için attım onu. İyileşme görevi ne?
Atamadım.
Oğlum kazanmak daha önemli.
Olsun.
Oğlum sen kafayı üşüttün. Biz kupa. Şirin. Şirin arka atarım.
Arkadaşlar değil mi? Değil mi?
Şirin.
Değil mi? Değil mi?
Arka atarım ona Şirin.
Savaş topuyla görev bitti.
Bende de bitti.
Elmas kapmaca.
Dur bakayım bende o görev var mı?
Ne oynasam? Oo, Rosa'yla varmış bayağı.
Ee, bende şey var.
Ne?
Bu var.
Onu sonra yaparız.
Bir kere kazanırız.
Elmas kapmaca aç. Kapmaca elmas.
Hesaplaşma ve bayağı var. Sonra da hesap.
Elmas kapmaca.
Sonradan hesaplaşmayı oynayacağız çünkü hesaplaşmada da görevim var. Görevim.
Benim iş yok.
Arkadaşlar Efe ile video gelmesini istiyorsanız yapabilirsiniz.
Like atıp abone olun.
Evet. Like da atın.
Biraz da biz ünlü olalım.
Öyle. <laughs>
S J S L.
Ne? S Ş?
Sıç sıç sıç.
<laughs> Hmm.
İnsanlar gülünce öyle diyor.
Şu elmas kapmaca var ya. En çok birinci o, yani en yıldız oyuncu olan benim.
Seviyor musun elmas kapmacayı?
Seviyorum ama yani
İlk defa hayatımda elmas kapmacayı seven birini şey gördüm.
niye?
Yoksa hiç kimse sevmiyor ki elmas kapmacayı.
Niye?
Ne bileyim, kötü çünkü. Ben de sevmiyorum.
Neresi kötü?
Ama neresi güzel.
Ya ben şöyle
Arkadaşlar,
ne?
elmas kapmacayı sevmeyenler ve sevenler like atsın da sayımızı bilelim.
Bana ne?
Bana ne? Elmas kapmacayı niye seviyorum? Çünkü elmas kapmacada sinsilik yapıyorum.
Bak savaş topuyu niye seviyorum değil mi? Sevdiğim için.
Ben savaş topuyu niye sevmiyorum? Ama azıcık seviyorum. Ya Allah aşkına şöyle bir şey niye var? Gol atıyorum biri tutuyor. Keşke öyle bir şey olmasaydı.
Aha.
Biz sayıyoruz.
La gel şuraya bul.
Ulan.
Ne yapıyor ya? Ölecek ha.
Öldüm. Ne oldu ya? Ne?
Atla sen. Öne deme yok. Karta büke yok.
Dön dön dırır adam askım dırırır dön biz ölmeyiz lan.
Adam askon. Kimseyi az da ölüyordu.
Biz yakarız. Arkadaşlar
Tekrar oynadı.
işte
Geliyor. Baba.
böyle oynayalım. İki kere mi oynanılıyor? Keşke üç kere oynanılsaydı. Öyle bir yapıyorum ba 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 diye kupa geliyor. Yalnız alacaklar. Arkadaşlar bir dakika dur, <laughs> videoyu durduracağım. Lan durmuyor. Dur, dur.
Tamam durdursun.
Maç bitsin. Ya da dur.
Görevleri şey yaparız.
Okey.
Tamamlarız sonra.
Tamam. Ben anladım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar video yani söyleyin. Ben size hep diyorum yani video uzun oluyor yani belki izlemezsiniz. Çünkü arkadaşlar ben ama daha maçlar uzun, biz ne yapalım?
Öldü.
Daha iki tur atmadık mı oğlum? Ya da üç tur.
üç tur attık. on beş dakika oldu.
E tamam. Zzzz.
Hiçbiri oynamıyor. Çabuk çabuk. Barley oynuyor ama. Kaç.
Ananı.
Hayır.
Hmm.
Sorun yok.
Niye hiçbiri olsun, sorun yok ya.
Ölme Nita.
Ya Allah.
Onları benim almam lazım ki. Ben de on tane alma alma. Bir tanesini bana bırak. Heh, tamam. Sen sağ ol. Bende on tane var.
Okey. Ben dalayım. Sen öl ölme. Sakın. Sakın. Bak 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 azaldı canı. Olsun. O bir işte biz. Bizde o iş bizde. Okey bizde o iş. Evet arkadaşlar biraz biz oynadık.
Kutu açılımına başlıyoruz.
Şimdi kutu açılımı yapacağız.
Sesini aç da karakter çıkınca.
Ee, arkadaşlar kapatmak istemiyorum telefonu. Heh.
Hadi ben başladım.
Bakalım sana ne çıktı? İlk önce onun kutu açılımlarına bakacağız. Şu an savaş büyük kutu açtı.
Evet, mega kutu.
Mega kutuda.
El Primo.
<gasps> El Primo çıktı. Ben de <laughs> güzel. El olsun El Primo. Güzel.
Bitti mi senin? Kupa yolundan da var. Herhal. Ha var var. Da var.
Evet. Rico.
Rico çıktı ya.
Küçük kutudan Rico geldi.
Bana niye çıkmadı? Evet. Tamam. Ha, o daha varmış. Bayağı biriktirdim. Bitmez.
kırk ikiye kadar. Mega'dan bir şey gelmedi.
Ee, karakter çıkmadı. Jeton geldi.
Hadi artık.
Hadi bir şey çıkmıyor. Rico çıktı sadece.
Allah'ım.
Bir şey çıkmadı. Mega kutudan çıkar ya.
Baksana şuraya.
Mega kutudan hiçbir şey çıkmadı neredeyse.
Of.
Yani hiç şey.
Allah'ım bir yazıyor.
Üf, hadi.
Hadi.
Arkadaşlar şu an <laughs> şu an çıktı.
Söveceğim bak. Aha.
Aa, Barley çıktı.
Ya ben de Rico sandım ya.
Barley.
Supercell'e bağlansaydın keşke ya.
Olsun, Barley güzel.
Bayağı biriktirdiniz.
Ya.
Bunu
Aha.
Oo.
beş yazdı çıktı lan.
diyorum. Oha. Neyse. Bitti mi? Kupa yolundan da var mı?
Evet.
Kupa.
Bakayım.
Kupa yolundan da var.
Oradan bir de bir şey gelmezdi. Keşke.
E, aç. Aç.
Üç tane daha var.
Neye vereyim güç puanını?
Bilmem. Bekliyoruz şu an. Senden benimkileri açacağız.
Primo'ya vereceğim. Jesse.
Gerisi zaten direkt geliyor.
Daha da bir şey yok.
Tamam. Sıra geldi bana. Şimdi bakalım bende neler gelecek.
Ha, rozet paketi alayım mı el taşa?
Şöyle. Bilmem.
Alma bence.
Şimdi arkadaşlar ben
Brawl Pass alırsın.
Hayır, Brawl Pass alayım.
açıyorum. Bunlar çıktı. Şu an elmasımızı alalım. Arkadaşlar şu an bir şey çıkmaz. Çünkü Mega'da çıkabilir.
Aha, Jackie.
Jack, Jack ay geldi. Bunda da bir şey gelmedi. Paracıyı alalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Mega kutuyu açıyorum. Ee, beş yazdı.
beş. Her zaman
İyi bak.
Çıkmadı. İş ya. Bir tek o çıktı ya. Neyse.
Bak istediğim oldu sonunda. Sonunda istediğim oldu.
Hadi çık.
Bunu hep isterdim.
Bir tane niye çıktı bu sana?
Bunu yapayım.
güç puanı ya.
Bak.
Bir şey kullanacağım. Tamam hadi çık çık. Bir şey çıkmıyor.
Hadi.
Hadi.
Mega kutuyu aç.
altı. Ender gelir. Penny.
Penny geldi.
Olsun, karakter karakter.
Aynen. Aynen karakter çıkıyor yine de. Arkadaşlar çok var. Aç.
Ee, Sans.
Ve koyuluna da var bir şey.
Evet dur şunu da açayım.
Al.
O kadar biriktirdiğiniz bu muydu yani?
Yani çıktı gene.
Aha.
Poco çıktı.
Sana daha çok karakter çıktı galiba.
Evet.
<laughs>
Ya. <laughs> Olsun. Bula yapacaktım zaten. Kendi.
Gel rozet paketi alak.
Rozet. Dükkandandı değil mi?
Evet. Ben aldım.
<gasps> Rozet paketinden benim...
Şu.
Aa, ya dur bir dakika, ben mega kutu açarım.
Ne çıktı? Rico çıktı. Rosa çıktı. Taşın yetmiyor.
Açıyorum.
Aç.
Ne çıktı? Ay, Şili. Tamam. Bir kaldı. Arkadaşlar şu karakterler Şilim zaten vardı. Söylüyorum, şu karakterler çıktı.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Poco çıktı.
Bana altı karakter çıkmış.
Ee, Penny oha.
Görüşürüz.
Dur arkadaşlar.
Bay bay.
Bye.